Selam, umarım iyisinizdir. Oğuz Atay'ın bildiğim üzere hayatından üç kadın geçti ve birini de çok farklı sevdi diyebilirim. Oğuz Atay'ın çocukluğu bir- öyle biraz daha korumacı bir ortamda geçti. İşte babasının biraz daha böyle milletvekili olan babasının biraz daha böyle muhafazakar, daha gelenekselci olması. Öte taraftan da kendisinin çocukken biraz daha böyle hastalıklı bir dönem geçirmesinden dolayı annesinin böyle korumacı kült davranışları, korumacı himayesi altında geçirmiş bir çocukluk var. Bundan dolayı da böyle kadın tercihleri ya da kadına bakış açısı biraz daha ikircikli olduğunu düşünüyorum. Romanlarında da bunu gözlemliyorum. Bir taraftan kadınların işte sadıklığından, aidiyetinden arzularken öte taraftan yine arzuladığı kadınların yani özgür, e, kendi yoluna giden, pek de sabit bir duygusal durumu olmayan kadınları da arzuladığını görüyorum romanlarında. Biraz hayatında da böyle bir izlenim var. Oğuz Atay'ın ilk evliliği Fikriye Gürbüz'le oluyor. Fikriye Gürbüz'le onu tanıştıran en yakın arkadaşı Uğur Ünel. O dönem Oğuz Atay e, sol fraksiyon, biraz daha ailesinin çerçevesinden çıkmış sol fraksiyon içinde okumalar yapan ve işte İstanbul'daki sol fraksiyon çevresinde e, Turhan Tukel'in liderlik yaptığı grubun içinde vakit geçiren biri. E, Bu dönem biraz kimlik bunalımı da var. Şöyle e, aynı şekilde Uğur Ünel'de de o dönemde böyle bir yakınlaşma var sol fraksiyona. Ama aynı şey o grup içinde e, Oğuz Atay ve Uğur Ünel'in nispeten hani burjuva bir aileden gelmesinin nispeten biraz daha üst sınıftan gelmiş olması sol fraksiyon içinde biraz böyle ötekileştirilme durumu da yaşıyorlar aslında. Böyle bir kimlik sıkıntısı yaşıyorlar. Bundan dolayı hatta Uğur Ünel devam edemiyor sol fraksiyon içindeki çalışmalara. Oğuz Atay ama devam ediyor, yani bütün bunlara katlanıyor. E, Fikriye Gürbüz'le tanışma sürecinde de e, Fikriye Gürbüz'e daha mazbut bir hanım. Eğitimli, oldukça eğitimli, yine iyi bir aileden gelen biri. Ama Oğuz Atay'ın o dönemki çevresine de hani çok uygun veya işte çok uyuşan biri değil. Ama yine de e, İngilizce dersi aracılığıyla Oğuz Atay'la tanışıyor. Ve aralarında bir uyum oluşuyor, bir ilişki oluşuyor ve hatta bir beş yıl kadar da bir aralık giriyor. Fikriye Gürbüz yurt dışına Londra'ya okumaya gidiyor ve beş sene sonra tekrar görüştüklerinde evlenme kararı alıyorlar. Evlilik teklifini Oğuz Atay yapıyor. Tabii Fikriye Gürbüz'den önce şu detayı vermemiz gerekiyor. Oğuz Atay, Uğur Ünel'le bu sol fraksiyon meselelerinden bu ayrılık sürecinde bir tartışma yaşıyorlar. Ve bundan dolayı da bir yıl kadar bir görüşmeme durumları var. Bu bir yıl sonrasında bir yani kitap verme bahanesiyle Uğur Ünel'in evine gittiğinde, hani biraz önce dedim ya üç kadın vardı, birini çok farklı sevdi. Orada ressam Sevin Seydi ile aslında ilk defa karşılaşıyor. Fikriye Gürbüz'le olan evlilikleri aslında ilk yıllarda oldukça iyi gidiyor. Hatta bir çocukları oluyor, e, Özge isimli.
E, fakat dünyaya bakış açısı, yaşayış tarzına bakış açısı, burada işte kutuplaşmalar başlıyor çift arasında. Bunu hatta Tutunamayanlar da Turgut Özben ve Selim farklılığından da görebiliriz. Selim'in Turgut Özben'in işte o burjuva yaşantısını daha güvenli, daha işte aile ortamına inşa edilmiş yaşantısına baktığı o yadırganma gibi. Oğuz Atay da biraz kendi hayatının hani bu noktada gitmesini kendine uyumlu görmüyor ya da olmak istediği yer, hayatının eee, devam etmek istediği yer bura değil gibi bir durum var. Bir taraftan evliliğin bu daha güvenli, daha kendi çerçeveleri içinde kalmış e, kurallarıyla devam ederken öte taraftan da aslında olmak istediği düşünceleriyle, duygularıyla olmak istediği dünyayı devam ettirmeye çalışıyor ama bu noktada çatışıyor tabii ki dünya. Oğuz Atay şeyi çok seviyor. Özellikle hayatının ilk yıllarında işte kendi entelektüel çevresinde olan uzun sohbetleri, uzun geceleri. Hatta kendi evinde de çok defa bu oturumlar yapılıyor ama mesela Fikriye Gürbüz bu durumlardan rahatsız oluyor. Çünkü ilgisini de çekmeyen konular var. Kendisinin dünyayı yaşayış farklı, farkı Oğuz Atay'dan çok farklı. Öte taraftan bu dünyaların farklı olması çift arasında bir uzaklık yaratıyor. Ve bir boşanma kararı alıyorlar. Hatta boşanma kararı da öyle çok şey olmuyor yani. E, sancılı bir boşanma kararı olmuyor. Hatta hatırladığım kadarıyla bir iş çıkışında buluşuyorlar ve bir yürüyüş yapıyorlar. Yürüyüş esnasında birbirlerine söyledikleri bir karar bu. Oğuz Atay, eee, ya burada biraz bu evliliğin eee, bitmesindeki sebeplerden biri, biraz önce dediğim gibi o Tutunamayan romanında Selim Işık'ın Turgut Özben'in hayatına bakmasındaki o yadırgama. Oğuz Atay da kendi evlilik hayatına biraz böyle bakıyor ve eee, olmak istediği yer olarak görmüyor. Fikriye Gürbüz'den ayrıldıktan sonra bir yalnızlık süreci yaşıyor. Yine bu dönem sol fraksiyon çevresiyle olan ayrılık dönemine de denk geliyor. Oğuz Atay'ın değişen fikirleri biraz daha hani birey toplumun değişmesinin birey üzerinden yapma e, fikri. E, biraz daha sol fraksiyonun içinde işte bir türlü doğru dürüst eyleme geçmeyen fikirlerin onda yarattığı hayal kırıklıkları. İşte daha önceki bir videoda da bahsetmiştim. Ee, özellikle Olaylar Dergisi'ne ilgili kurduğu büyük hayallerin İstanbul'daki yapılandırmasında yaşadığı büyük hayal kırıklıkları. Bunlar Oğuz Atay'ın e, sol fraksiyon çevresine ve sol düşünceye dair düşüncelerini değiştiriyor ve bu değişen düşünceleri sorgulama sürecinde ise yakın çevresi onu bu düşünceleriyle kabul etmiyor ve onu dışlıyor. Ve bir noktada da burada yine bir hem evliliğinden boşanmış bir durumu var hem de bu noktada da kendi düşünsel çevresinde de bir eee, yalnızlık yaşıyor.
Öte taraftan Oğuz Atay'ın şöyle bir bilgisini de verelim. Oğuz Atay'ın hayatı boyunca hep böyle çevresi birbirinden bağımsız küçük çevreler de oluşturmuştur. Hatta bunları çok birbiriyle de tanıştırmaması yönünde de böyle bir izlenim de vardır. Oğuz Atay'ın daha gençlik yıllarından beri daha kendi aile kültürüne ve yaşam kültürüne yakın olan işte Uğur Ünel, daha sonra Sevin Seydi, Özen Veziroğlu gibi entelektüel isimlerle beraber böyle küçük bir topluluğu da var. Hatta bu topluluğa da klan diyorlar. Ölümüne kadar da kendisine sadık olan asıl dostlar da bunlar oluyor aslında. Oğuz Atay'ın evliliğin bitme süresinde Sevin Seydi de Uğur Ünel'le ilişkisi bitmiş durumda. Ve ikili bu ayrılık döneminde birbirlerinde bir şekilde bir teselli, bir güç buluyorlar ve yakın görüşmeler yapılıyor. Ve bu görüşmelerin sonunda beraber hatta Beyoğlu'nda bir odada tutuyorlar, bir ev tutuyorlar. Bu evi de işte Sevin Seyit'in estetik bilgisiyle dekore ediliyor. Bu evin e, Oğuz Atay açısından iki önemi var. Bir Sevin Seydi ile yaşadığı tek belki aşk e, aralığı macerası diyebiliriz. Ama öte taraftan ise bizler için, okurlar için Tutunamayanlar romanının yazıldığı ev orası. Oğuz Atay hem arkadaş çevresinden ayrılmasından sonra ilk defa kendi ismiyle bir yazı kaleme almak istiyor bu evde. Biliyorsunuz Oğuz Atay'ın ondan önceki dergi çalışmalarında da yazıları var ama hiçbirini kendi ismiyle yapmıyor. Daha çok dergilerdeki işte bu işte kalan şey doldurulması gereken bazı sanat yazılarını yazıyor. Oraya da isimlerini yazmıyor. Tutunamayanlar onun kendi ismiyle yazdığı ilk eser. Bu evde e, Sevin Seydi ile beraber yaşarken e, bir taraftan da Tutunamayanlar romanını yazıyor. Hatta aynı anda Sevin Seydi romanın İngilizce çevirisini de o evde yapmaya başlıyor. Daha basılmamış haldeyken. Bu çeviri tamamlanmıyor. Çünkü e, Oğuz Atay burada ikinci bir yıkım yaşıyor. Sevin Seydi e, resim sanatının işte kariyeri için Londra'ya gitme kararı alıyor bir anda ve çekip Londra'ya gidiyor. Bu Oğuz Atay için büyük bir yıkım oluyor ve Tutunamayanlar romanını o geri kalanını o evde o yalnızlıkla bitiriyor. Hatta bu süre içinde Tutunamayanlar romanını yazarken çoğu yakın arkadaşı Oğuz Atay'dan haber alamıyor. Ne yaptığı pek de bilinmiyor bu sürede. Romanını bitirdikten sonra tekrar insanların karşısına çıkacak. Onu başka bir videoda anlatırım. Ee, Sevin Seydi'ye olan duyguları, yani dedim ya birini başka sevdi. Bence o Sevin Seydi'ydi. Hep içinde yarım kalmış bir hikayeydi bence. Oğuz Atay daha sonrasında işte Tutunamayanlar romanının basılmasından sonra işte iş hayatına devam ediyor. Meydan Larousse ansiklopedisinin yazımında çalışıyor o sürelerde.
Zaten hastalığı da biraz bu sürede başlıyor. Yine Tutunamayanlar romanından sonra Tehlikeli Oyunlar romanı ise Uğur Ünel'in evinde yazıyor. Bu da ilginçtir. Yani Uğur Ünel'le olan e, dostlukları çok e, imrenilecek bir dostluk. Yani birçok dostluğun yaşanan böyle durumlarda biteceği bir noktada bu iki isim birbirlerine olan bağlılıklarını hiçbir zaman terk etmiyor. Meydan Larousse ansiklopedisinde çalıştığı dönemde, o dönem kendisinden on sekiz yaş küçük olan e, ve Yeni Ortam dergisinde e, muhabirlik yapan, sanat yazıları yazan Pakize Kutlu'yla karşılaşıyor. Bir röportaj yapmak istiyor Pakize Kutlu kendisiyle. Ve bu röportajdan sonra işte çift arasında bir yakınlaşmalar oluyor. Pakize Kutlu Oğuz Atay'ın aslında tam istediği kadındı. Belki de tam yani mantıklı olarak düşündüğünde istediği kadındı. Çünkü bir taraftan çok sadık, bir taraftan e, korumacı, öte taraftan ise özgür, daha sanat dünyasının içinde ve Oğuz Atay, en önemlisi Oğuz Atay'ın çevresinden rahatsız olmayan bir isim. Çünkü Oğuz Atay'ın ilk evliliğindeki en büyük problem oydu. Oğuz Atay'ın bu uzun sohbetlerinden, arkadaşlarını ziyaret etmesinden, uzun entelektüel meseleler içinde kaybolup gitmesinden rahatsız olmayan bir kadın. Özellikle bu dönemde Halit Refiğ ile olan yakınlıkları, yine Ali Poyrazoğlu ile olan yakınlıkları, Engin Artıç'la olan yakınlıkları önemlidir. Ama Pakize Kutlu'yla olan evlilik döneminde Oğuz Atay'ın yine yaşadığı bir sıkıntı var. O da şu. Oğuz Atay bir dönem işte aydın çevresinden, entelektüel çevre tarafından dışlanıyor. Bunu açıkça söyleyelim, fikirleri tarafından dışlanıyor. Çünkü döneminin çok ilerisinde bir isim. Çünkü o dönem genelde ideolojik kamplarla insanların kendisini var ettiği, aydınların da bu şekilde var kendine ve kimliklerini, kişiliklerini inşa ettiği bir dönem. Bu dönemde bütün bunlardan ayrı düşünmek, farklı düşünmek, biraz daha ayrıksı olmak dışlanmaya sebep oluyor. Mesela Kemal Tahir de bunu yaşamış isimlerden biri. Ama Oğuz Atay'ın yaşadığı yalnızlık oldukça derin ve bu konuda da kendisini kötü hissediyor. Hatta Pakize Kutlu bu noktada ona yardım etmeye çalışıyor. İşte çevresine bir şekilde tekrardan toparlamaya çalışsa da elinden bir şey gelmiyor. Hatta bir hafta boyunca Vüsat Obener evlerinde onları ziyaret ettiğinde yani Oğuz Atay'ın o depresif, o yalnız hali kısa bir dönemde oldukça mutlu bir döneme dönüşüyor. Bu dönem bu kadar kendi çevresinden, entelektüel çevreden görülmeye ihtiyacı duyduğu bir dönem Oğuz Atay'ın. Yani bir şekilde görmezden gelinmiş. Yani bu ölümünden sonra da bazı röportajlarda var yani. Aslında cenazesi kalabalık oldukça hani yazar ve entelektüel geliyor ama yani yaşarken bir şekilde görmezden gelindiği bir durumu var Oğuz Atay'ın. Bu oldukça onu yaralıyor. Pakize Kutlu ile olan evlilikleri yine Oğuz Atay'ın e, beynindeki uğur sebebiyle olan hastalığının gittikçe artık kendini göstermesiyle, belirginleşmesiyle devam ediyor. Ve bu hastalığın tedavisi için Londra'ya gidiyor çift. Londra'da Sevinç Seydi ve o zaman evli olduğu Sevinç Seydi'nin E, Maurice Whitby isimli yine sanat dünyasından bir isimle evli olan Sevin Seydi'nin işte evinde kalıyorlar. Onlar onları misafir ediyor ve bu sağlık sürecinde yanında oluyor. Sanırım bir yıl kadar Londra'da kalıyor çift. Bu bir yıllık sürede Uğur'un bir kısmı alınıyor ama bir kısmı alınmıyor. Hatta Doktor Pakize Kutlu'ya hani Oğuz Atay'ın bir yıllık ancak bir ömrü kaldığını söylüyor. Ee, Oğuz Atay da tabii bunun bilincinde, bilgisinde. Pakize Kutlu Türkiye'ye on gün önceden dönüyor. on gün daha Oğuz Atay yalnız kalıyor ve o on günlük sürede Sevin Seydi ile beraber Londra'da tiyatrolara, konserlere gidiyorlar. Pakize Kutlu sonrasında bir röportajında yani o bir daha Sevin Seydi'yi göremeyeceğini biliyordum. Ondan dolayı bir son on günü beraber geçirmelerini istedim diyor. Çok ince bir düşünce. Gerçekten çok ince bir düşünce. Oğuz Atay Türkiye'ye geliyor ve kalan zamanda da biliyorsunuz ki oldukça e, biraz daha dingin oluyor artık, ölümü şey deniyor. E, daha öncesinde ölümden korkuyordu ama öleceğini bildikten sonra artık o ölüm duygusunu da aşmıştı diyor. Daha sakin bir yapıya bürünmüştü. Hatta o son dönemindeki asıl derdi ise şey, oyunlarla yaşayanlar tiyatro oyununun sahnelenmesi, bunun üzerine çok uğraşmış. Yani hatta Cevat Çapa'nın bir röportajında vardı. Yani işte bu artık yani ölmesine çok yakın, ciddi bir hastalığın artık son raddelerinde. Ya işte ziyaret edeceğiz. Gitmeden önce aradığımızda işte e, bir şeye ihtiyacın var mı diye. Ya orada dahi Cevat Çapan'a şey demiş. İşte bu benim oyunu hani bir şekilde sahnelenmesinin bir yolunu bulamaz mıyız vesaire. Yani ömrü boyunca e, böyle e, oyununun sahnelenmesini göremeden öldü Oğuz, Oğuz Atay. E, bir arkadaşının evinde öldü biliyorsunuz. E, banyoda. Ama öldükten sonra mimarlık odasının yaptığı bir anma töreni var. O sahnede o Oyunlarla Yaşayanlar oyununun da ilk sahnesi orası. Böyle de bir tesadüf de var. Oğuz Atay'ın aşk hayatı genel olarak hani bildiğimiz kadarıyla böyle. Ee, biraz romanlarıyla da romanlarındaki kadın karakterleriyle de ben bir paralellik işte orada izlerde bulduğumuzu düşünüyorum. Yani tabii hepsinde yani biz buradan dışarıdan belki konuşmamız doğru olmaz ama bir yorum yapıyoruz ama sanki Sevin Seydi ile olan duyguları biraz daha böyle yarım kalmış duygular gibi geliyor bana. Burada yarım kalmış bir yaşantının, bir ihtimalin, bir hayal kırıklığı var gibi geliyor. Yani söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere.